Evet başkanım, sağımızda zor bir maç oynadık, seyircimiz müthişti, futbolcularımız çok gayetli, başarılı boyun geldi 90-90 olmasına rağmen golü bulduk, altın derinde 3 puan aldık yolumuza, emin adımlarla ilerliyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz efendim, takımın sonunda memnun musunuz? Dediğiniz gibi ikinci yarının ikinci maçı, yendiğimiz iki takım da bizim üstümüzde puanlar olan takımdı, bugün çok zorlu bir maç oldu ama sonuçta sevilen taraf bizdik. Bütün taraftar gruplarını gerçekten kutluyorum. Bugün muhteşem bir atmosfer vardı. Bizim 12. sağdaki 12. adamımız taraftar grubuydu. Herkesi kutluyorum. Yolumuza devam diyorum. Yönetici arkadaşlarım buradan hepsini tek tek kutluyorum bir e, hepimiz kenetlendik, inandık. İnşallah sonuçta iyi bir sonuca varacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese. Başkanım gol 90 da geldi. Stres yaşadınız mı? Ya, inanın, çok stres yaşadım. Çok zordu. Yani takım 9 kişi olmasına rağmen takım e, sonuçta takımı kötü bir takım değildi. Onları da kutluyorum. Kazanan bizdik zor bir maçtı. Oturduk kalktık. Nasıl anlatayım? Kalpleri bazen yetmedi ama sonuçta mutluyuz. Mutlu şekilde evimize gideceğiz. Ligin ikinci yarısında iki galibiyetle başardık. Deplastan'da üç puan. Iç, içeride üç puan. İnşallah evet. devam edeceğiz. Şu anda bildiğim kadarıyla bugün playoff'a girdik. Bu şekilde yerimizi daha yukarıya taşımak için elimizden gelen ne varsa bunu yapacağız hep beraber. Başkan, başkanım altı transfer yaptınız ana transferde. Transferde evet. de memnun musunuz efendim? Ve transfer olacak mı? Tabii Var mı? yani sonuçta alınan bir çocuklardan hepsinden memnunuz. Bunu bilerek, beğenerek aldık. Ya Olursa iki tane eksiğimiz var diyeceğim. İnşallah 15'ine transfer sezonu devam ediyor. Şubat'ın 8'ine kadar böyle bir oluşum olursa tekrar yönetecek arkadaşlar hep beraber karar verip bunun sonucuna varacağız. Başka arkadaşlar. Başkanım büyük bir kenetleme görüyoruz. Hopa Spor taraftarı, yönetiminiz, taraftan herkes camiye inanmış durumda. Hopa Spor hak etti. İkinci ne zaman çıkacak? Bu sene olacak mı o sene? İnşallah bu sene, o sene, bu sene diyoruz. Yönetici arkadaşlarım, evet e, ben Türkiye'de şöyle söyleyeyim, bizim kadar kenetlenen, her maça giden, deplasmana giden, takımın peşine giden bu kadar yönetici bir arada görme şansınız yok. Ama Hopa'daki bütün yönetici arkadaşlarımız her maçta imkanları da hepsi katılıyorlar. Herkese teşekkür ediyorum. Başkanım hafta Sapanca deplasmanı var, orası sanki Hopa gibi Sapanca deplasmanında bütün artvini davet ediyoruz. Sapanca bizim için bir deplasman değil, orada artvinin ulusumuz çok fazla. Ben bütün yönetici arkadaşlarımı özellikle davet ediyorum. Sapanca'da iyi bir maçta sonuca varacağımızı düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Başarılar diliyoruz.